Gel. Hünkârım, Şeyhülislam Ebussuud Efendi Hazretleri sualinize cevap yollamışlar.
Bir karıncayı dahi incitmekten imtina eden siz yüce padişahımız. Bu sualinizle kalbinizde kibre yer olmadığını bir kez daha ispat ettiniz. Esasen uzun uzadıya bir cevap yazmak istedim. Ve fakat lisanı münasip ile arz etmek en doğrusudur. Es-sual. Drahta ger ziyan etse karınca, zararı var mıdır anı kırınca? El cevap. Yarın Hakk'ın divanına varınca, Süleyman'dan hakkın alır karınca.
Nedir emriniz hünkârım? Kireç dökülsün mü?
Bırakalım yaşasınlar. Vaka Hoca Çelebi de böyle münasip görmüş.
Emredersiniz hünkârım.
يلا.